Sen anlat kızım. Ama doğru konuş. Sakın müdafaa etmeye kalkma bu hayırsızı.
Kötü bir şey yapmadı çocuk enişte.
Kötü bir şey yapmadım baba. Ne olmuş duvara çıktıysam?
Ne yaptın, ne yaptın?
Ne işin var senin duvar tepelerinde Dumkov?
Aydın'da kırılan kalça kemiğindeki protezin yerinden çıkması sonucu kaldırıldığı hastanede yaklaşık üç aydır tedavi gören ünlü tiyatro sanatçısı Selçuk Uluergüven yetmiş iki yaşında hayatını kaybetti.
Allah. Ne yapacaksın sen o çocuğu hanım?
Beni iki aylık çocuğumla terk edip gitti.
Ne? Duydun mu baba?
Ünlü oyuncunun eşi Türkan Uluergüven son yılı çok stresli geçirdi. Sanatçı duyarlılığı ile öngörüleri bizden daha iyiydi. Yaşanan her şeyi kendine dert ediyordu. Son isteği İstanbul'a gitmekti. Böyle olmamalıydı şeklinde konuştu.
iki bin on iki Haziran'ında Aydın'a geldik. Kendisi de yani istedi burayı. Aydın'a geldik. Fakat o yaz çok da sıcaktı. Kasım iki bin on iki, Kasım on altı bir yani ufak bir felç geçirdi beyincikte ama bir haftada ayağa kalktı. Adnan Menderes Üniversitesi Nöroloji bölümünde Utku Bey çok iyi yani tedavi edip yani fizik tedaviyle ayağa kalktı. Fakat bir Kurban Bayramı iki bin on üç, on üçe girince iki bin on üçü Adnan Menderes Üniversitesi'nde geçirdik. Fizik tedavi oluyordu. Yani yeni yılı öyle hastanede geçirmiştik. İnşallah iyi olur.